Evet sevgili dostlar, şu anda Bünyan Ticaret Merkezi'ndeyiz. Bünyan Devlet Hastanesi'nin karşısında ve şurada görmüş olduğunuz gibi Yılmaz Turhan Öğrenci Yurdu'nun yine karşısındayız. Hemen burada Erva Spor Okulu, işitme cihazları, Bünyan Belediyesi unlu mamulleri var, eczanelerimiz var. Gökçen Optik devam ediyor. Yine sıra sıra eczanelerimiz. Üst tarafta kafelerimiz. Evet, burada Serpil Hanım'ın Mutfağı bugün saat 13'te açılıyor. Biz de bir hayırlı uğurlu olsun demek için uğradık ve burada da çalışmalar, hazırlıklar devam ediyor. Bunları size yansıtacağız. Hem de Serpil Hanım'la görüşeceğiz. Evet, şu anda mekan hazırlanmış vaziyette. Evet. Evet, gayet güzel olmuş. Evet, tasarımlar yapılmış. Evet, oturma yerleri hazırlanmış. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Hazır mıyız efendim?
Hazırız.
<laughs> Evet, kokular tabii size gelmiyor ama hemen karşıda mutfak var. Kokular da geliyor, böyle nefis nefis kokular. Bünyan yemekleri yiyebileceğiniz ender bir mekan, seçkin bir mekan. Efendim hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim hocam. Hoş geldiniz tekrardan.
Rabbim bol kazançlar versin.
Amin inşallah. Amin. Teşekkür ederim.
Evet, buranın hikayesini dinleyelim mi?
Bünyan'da böyle bir talep olduğunu yıllardır zaten düşünüyorduk. En azından dışarıdan gelen misafirlerimize Bünyan'ın yemeklerini sunabileceğimiz bir mekan. Nasip bize oldu yine. En azından hastaneye gelen hastalarımız için bir çorba içebilecekleri, sabah kahvaltı yapabilecekleri bir mekan oldu. Çok şükür. Talepler doğrultusunda işe başladık. İçli köftemiz, yaprağımız, su böreğimiz, ev yapımı baklava.
Evet.
Tamamen yöresel ürünlerle devam etmeyi.
Ev yapımı baklava. Evet, bu arada şöyle, evet, nazlı bir gelin gibi duruyor.
O henüz kızarmadı ama biraz <laughs> evet, içeride kızarmışlar var.
<laughs> Şöyle bakalım. İçli köftemiz. Evet, oraya da geçeceğim ama canlı yayından sonra inşallah. Evet, böreğimiz, yapraklarımız.
Evet, tabii. Hazır, sunuma hazırız inşallah.
Evet.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
Evet, yine baklavalarımız yine böyle allı duvaklı <laughs> gözüküyorlar. Peki efendim. Şimdi tabii bu önemli bir ihtiyaç Bünyan'da. Yani Bünyan mutfağını biz öne çıkarmaya çalışırken aslında en büyük sıkıntılarımızdan biri de mesela birisi içli köfte yiyeceğim dediği zaman ne yapacağız? Öyle mi?
Beni arayacaksınız.
<laughs> Evet.
<laughs> Hazır olacak. Ramazan'da iftar sofraları yapmayı düşünüyoruz. Ramazan dolayısıyla denk geldik Ramazan'a. İnşallah rezervasyon, tabii günlük yemeklerimiz hafif şekilde geçiştireceğiz ama iftar sofralarımız özellikle yöresel ürünlerde ve ya da talebiniz doğrultusunda tüm sevdiğiniz herhangi bir yöresel yemeği misafirlerinize sunmak istediğiniz zaman bize söylersiniz. Biz o akşama sizin istediğiniz menüyü çıkarmayı düşünüyoruz.
Yani bir tarafta yurt, bir tarafta hastane sanırım bir memnuniyet meydana getirmiştir.
Tabii ki hastane özellikle. Çok güzel tepkiler aldım. Şöyle, hastaneye gelen özellikle belirli yaş üzeri hastalar için İkinci kattaki arkadaşların çalışma sistemleri çok güzel, çok güzel şeyler yapıyorlar. Fakat onlar biraz daha genç kesime hitap eden, daha çok fast food türü. Ama biz onların da ikinci kata çıkamayacaklarını ya da acil durumlarda bir çorba içebilecekleri ya da daha doyurucu bir şey yiyebilecekleri yer olsun diye düşündük. Çünkü Bünyan Devlet Hastanesi günde 2000 hasta kapasiteli ve bunun da birçoğunu dışarıdan misafir ediyoruz.
Evet.
Gelen insanlar da en azından sabahları mutlaka aç geliyorlar ya da bir şekilde çarşıya, merkeze gitmek burada aracı olmayanlar için zor. Onları da müşteri potansiyelimizin içinde düşündük. Onlara da hizmet verelim diye. En azından belirli yaş üzerinden gelenlerin, köyden gelen abilerimiz, ablalarımız için. Böyle başlayacağız, açacağız inşallah.
İnşallah.
Saat 1'de açılışımız var.
Saat 1'de, bugün saat 13'te bir kez daha tekrarlayalım.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
Serpil Hanım'ın Mutfağı açılıyor. Bünyan Devlet Hastanesi karşısında, Yılmaz Turhan Yurdu'nun da tam karşısında bulunuyor. Efendim biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bol kazançlar diliyoruz.
Amin inşallah.
Rabbim utandırmasın diyoruz. Efendim şimdi ben bu canlı yayına son verirken sevgili dostlar şimdi kapatacağım ama mutfağa doğru bir geçeceğim. Çünkü orada sanırım içli köfteyi kızartıyorlar. Buna dayanamam, onu ayrı bir bölümde vermek istiyorum.
Diğer bugün açılış olan arkadaşlara da hayırlı işler diliyorum. Bütün esnafımıza da Allah yardım etsin. Herkesin yolu açık olsun. Onlara da hayırlı kazançlar nasip etsin Allah. Başlıyoruz hocam inşallah.
Hayırlı olsun efendim.
Buyurun.
Hayırlı olsun. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Buyurun.
Evet, sağ olsun Gökmen Solak, hayırlı bereketli olsun inşallah dedi.